Evet hanımlar, şimdi Biobellinda'nın genel temizlik ürünü çay lekesini nasıl çıkardığını göreceğiz. Şöyle döküyorum arkadaşlar. Yaydırıyorum hatta elimle şöyle. Evet. Genel temizliğimizi alıyoruz. Şöyle çok az miktarda, çok olmayacak şekilde damlatıyoruz. Daha sonra temizlik bezimizle hafif hafif dairesel hareketlerle temizliyoruz. Evet. Evet, görüyorsunuz hanımlar. Zaten ürünümüz kolay bir şekilde çay lekesini bile çıkarıyor. Şöyle bakabilirsiniz. Evet. Gördüğünüz gibi çay lekesinden eser kalmadı. Şöyle ürünümüzü de göstereyim tekrar. Teşekkürler Biobellinda.